Arkadaşlar, hayırlı mutlu akşamlar, selamlar, sevgiler herkese. Ee, dün bahsetmiştim canlımda kayınvalidemin eltisi vefat etti diye. Mekanı cennet olsun. Çektikleri günahlarına kefaret olsun inşallah. Ee, sabah kayınvalidemle birlikte işte kahvaltımızı falan yaptık. Direkt görümceme geçtik. Ee, daha sonrasında cenaze kapıya geldi. Saat on ikiye on kala falan. Sonrasında işte camiye geçildi. Cenaze namazını kıldık. Oradan cenaze namazı kılındı. Oradan defnetmek için mezarlığa gittik işte. Mezarlıktan bayağı bir herkes çekildikten sonra yakınları kaldı. Biz de bekledik birlikte. Yani inanın hayat çok boş. O düşünsenize en sevdiğiniz insanı bırakıp geride, geride bırakıp oradan çekilip gidiyorsunuz. Elden bir şey gelmiyor. En daha doğrusu en sevdiğiniz insanı kara toprağın altına koyuyorsunuz. İşte o an bütün hayatın gerçekleriyle, dünyanın boş olduğuyla yüzleşiyorsunuz. Aklı olan, aklı salim bir insana zaten ölüm en büyük ibret. Neyse, e, cam, camiden diyorum. Mezarlıktan çıktık, konuşamadım. Mezarlıktan çıktık. Oradan taziye evi var. Zeytinburnu Belediyesi'nin gerçekten güzel bir şeyi bu. Cami var. Millet Camisi diye bir cami yapılmış orada, büyük bir cami. Daha önce de amcasının, eşimin amcasının vefatında, yani kadın yengemin eşinin vefatında sekiz ay önce gitmiştik oraya. Böyle taziye evi falan var. Orada zaten hani gelen misafirlere ikramlıkları da olmuş oluyor. Hem bir yandan hoca mevlüt okuyor. Çok güzel bir uygulaması var. Oraya uğradık. Orada yaklaşık bir buçuk iki saat kadar da orada durduk. Daha sonra tekrar görümceme geçtik. Kayınvalideme dedim hani göreyim. Eşimle birlikte dedik annemizi görelim, öyle eve geçelim. Zaten saat yaklaşık beş civarlarıydı. Dört buçuk beş civarıydı. Oraya da bir uğradık. Kayınvalidemle de işte görüştüm. Daha az önce eve geldim. Saat yedi, yedi, yedi on geçe civarı anca eve gelebildim. Çünkü Beylikdüzü ile Zeytinburnu arası bayağı uzak. Öyle yani arkadaşlar, benim günüm böyle geçti. Siz neler yaptınız? Böyle kısa bir bunun önüne video koyacağım. O videonun ardından bugünkü e, şu an az önce konuşma yaptım. Bunu ekleyeceğim, size göndereceğim. Yani bu akşam gelmiş olur size. Çok çok uzun videolar çekemiyorum. Henüz YouTube'da yeniyim. O arada cenaze esnasında Halime ablanın araması geldi. Bakamadım telefonu haliyle. Çünkü mezarlıktaydık o anda.
Mesaj attım şu an cenazedeyim diye. Öyle arkadaşlar. Dünya boş, üç günlük dünya. O yüzden kimse kimsenin kalbini kırmasın. Annelerimizin, babamızın, babalarımızın değerini, kıymetini hayattayken bilelim inşallah. Bizim de aynı şekilde evlatlarımız bizim kıymetimizi, değerimizi hayattayken bilsin inşallah. Hele ki şu anki şimdiki nesil, ya daha doğrusu zihniyet farklılığı, ne bileyim maneviyat eksikliği, bu herkes için geçerli değil. Ee, her Allah her şeyin hayırlısını versin diyoruz ya, gerçekten hem evladın hem anne babanın, yani her şeyin Allah hayırlısını versin. Hepsi bir bütün olduğu için bu hayatta böyle yani insan ölümle yüzleştiği zaman o ölümün soğuk yüzüyle, düşünsenize en sevdiğiniz insanı işte mezarlığa koyuyorsunuz, o kabre koyuyorsunuz, daracık yere koyuyor, koyup üstüne toprak atıyorsunuz. En sevdiğiniz kişi sizin üzerinize toprak atıyor ve çekilip gidiyor. Orada baş başa kalıyorsunuz. Yaptıysanız güzel ameller, ne mutlu size, o amelleri yanınızda götürüyorsunuz. Rabbim kendine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin bizleri inşallah. Yüzümü tam göstermiyorum videolarımda, bunu açıklamıştım. Ee, ama canlı yayını tabii yüz yüze yapıyorum canlı yayınımı. Bir önceki canlı yayını gizliye alıyorum falan. Bu şekilde takılıyorum ben. Ben öyle çok, nasıl diyeyim, rahat, geniş, sözleri kaldırabilecek bir aile yapısına sahip değilim. Her insan her sözü, işte herkesin değer yargıları farklı. Herkes her şeyi kaldıramaz bu hayatta. Daha doğrusu bazı kişilerin öncelikleri farklıdır. Böyle söyleyeyim. Buna da böyle açıklık getireyim. Ah, dediğim gibi şimdi az önce işte eve gelirken arkadaşım Hatice aradı. Benim bir arka sokağımda eltisi oturuyor. Ona çaya gidiyorlarmış. Ben de zaten hani moralmen de yani moralim de çok bozuk. Çünkü yaklaşık on üç gün önce falan görmüştüm vefat eden yengemi. Hatta şey birlikte oturduk çay içiyorduk. O çok rahatsızdı, hava alıyordu. Gidip bakmıştım durumu nasıl diye. Yan odada hava alıyordu. Biliyorsunuz bu salgınlar falan da olduğu için salgınlardan dolayı böyle yanına fazla gitmemeye çalışıyorduk. Aman işte olur da bir mikrop taşırız, bir şey olur. Kadıncağız bir de gribi çekmesin bu rahatsızlığın arasında. Zaten bünyesi hassas diye. Sonra o çıkıp yanımıza gelmişti. Bana dedi sen de içsene çayını Çiğdemciğim, otur sen de içsene falan yaptı böyle. Ben dedim biz içtik yenge, sen dedim içeride otururken çaylarımızı içtik, sen otur dedim, çayını iç dedim, bir şeyler atıştır dedim. Öyle yani, sağ olsun beni her gördüğünde, ya gerçi herkese karşı öyle kibar bir insandı. Böyle hal hatır sorar, işte hiç büyüklenmez, aman ben büyüğüm deyip öncelik beklemez. Böyle bir insandı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Ben incinmedim, Rabbim de onu incitmesin hiçbir zaman inşallah. Çok naif, çok nasıl diyeyim, kibar, sözünü sohbetini bilen bir kadındı. Benim tanıdığım kadarıyla, benim bildiğim zaman zarfında hep böyleydi. Böyle olduğunu da herkes söylüyor. Ne mutlu. Herkes arkasından güzel konuşuyor ve bir şey söyleyeyim mi? O kadar kalabalıktı ki cenazesi, anlatamam size. Bir tane daha bir teyze vardı. İki tane kadın cenazesi vardı aynı anda. İki tane kadın cenazesi vardı. Ee, yani hem iki cemaatin birleşmesi hem cuma cemaatinin birleşmesi, böyle de e, güzel bir aya denk gelmiş olması. Üç aylardayız, Recep ayındayız. Cuma günü cenazesinin olması, bunu bir de hava o kadar kötüydü, yağışlıydı. Bugün havanın güzel olması. Yani Rabbim bunları herkese nasip etmez. Bizlere de böyle üç aylarda, güzel günlerde ruhumuzu teslim etmeyi nasip etsin Rabbim. Hayırlı ölümler versin cümlemize inşallah. Böyle yani arkadaşlar. Sizinle paylaşayım dedim gelir gelmez. Üzerimi değişip Hatice'nin yanına gideceğim inşallah. Bir çay içerim, hem bir kafam dağılır. Böyle insan e, ister istemez ne kadar hani tamam benim birinci derece çok yakın, çok sık görüştüğüm akrabam olmasa da sonuçta sık sık görüştük böyle birbirimizi. Ben burada olduğum zarfta, İstanbul'da olduğum süre zarfında e, ara ara da olsa böyle bir araya geliyorduk yani. Öyle söyleyeyim. Zaten hani köyde de ziyaretine ilk işte eşimle yeni evlendiğimiz zamanlar köyde de ziyaretine gitmiştim. Çok memnun olmuşlardı hem amcası hem yengesi. Çok iyi insanlardı ikisi de. Araları da fazla sürmedi. sekiz ay aralarında var eşiyle kendisinin. Zaten rahatsızlıkları da aynıydı. Allah rahmet eylesin. Rabbim çektiklerini günahlarına kefaret kılsın. Kabirleri pürnur olsun. Geride kalanlara Rabbim sabırlar versin. İnanın dünya boş. Ee, hani bir laf var ya, olan ölene oluyor. Geride kalanlar için hayat devam ediyor. Çünkü Rabbim böyle işte, yani derdi veriyor, üzüntüyü veriyor ama sabrını da veriyor aynı zamanda. Rabbim geride kalanlara imanlı, Kur'anlı ölüm, uzun ömürler versin. İmanlı, Kur'anlı ölüm nasip etsin. Böyle onun gibi güzel üç aylarda cümlemize inşallah üç aylarda mübarek gün ve gecelerde ruhumuzu teslim etmeyi nasip etsin. Bu da nasip işi. Demek ki yine Rabbimin sevgili kuluymuş ki böyle güzel günlere denk geldi. Bir de şöyle bir şey, o kadar kolay canı çıkmış ki yani hiç hiç anlayamamış bile kızı. Yani hava alıyormuş yine. Kanser hastasıydı kendisi. Hava alıyormuş yine. Hava alırken işte kızı demiş, anne demiş havanı ben vereyim demiş. Hani ben tutayım demiş. O da işte yok sen git kızım demiş. İçeride işlerini yap. Kızı geliyor ki annesi böyle oturduğu yerde hafif öne doğru kaykılı bir şekilde sadece alnında böyle birkaç boncuk ter O kadar annesine dokunduğu gibi annesi geriye gidiyor, anlıyor ki işte son nefesini vermiş. Yatırıyor hemen işte eşi. Dişleri takmaydı, dişlerini ağzından alıyorlar işte. Ondan sonra e, sen diyor panik olma falan eşi ona. Sonra işte gereken neyse dinimize uygun o şekilde hemen zaten haber veriliyor. Bize de zaten dediğim gibi dün sabah haber geldi. Tekrar diyorum, Rabbim yakınlarına sabırlar versin, mekanı cennet olsun. Ben de durumlar bu arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?